El-Hakim şöyle rivayet eder. Kıyamet günü mizan kurulur. Onun üzerine gökler ve yer konulsa onları dahi tartar. Bunun üzerine melekler sorarlar. Ya Rabbi, bu mizan kimin amelini tartacak? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kullarımdan dilediklerimin. Melekler şöyle der. Seni her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Bizler sana gereği gibi ibadet edemedik. Sonra ustura gibi keskin bir şekilde Sırat Köprüsü kurulur. Yine melekler şöyle derler. Bunun üzerinden kimler geçecek? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur ki, kullarımdan dilediklerim. Melekler şöyle der. Seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederiz. Bizler sana gereği gibi ibadet edemedik. İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilir. Cehennemin ortasına bilenmiş ince ve kaygan bir kılıç gibi Sırat Köprüsü kurulur. Üzerinde ateşten çengeller vardır. Üzerinden geçenleri onlarla yakalar, tuttuğunu yüzüstü cehenneme atar. İnsanlardan bazıları sırattan şimşek gibi geçer. Çengeller ona takılmaz ki onlardan kurtulmaya çalışsın. Bazıları rüzgar gibi geçer. Bunlara da çengeller takılamaz. Dolayısıyla onlardan kurtulmaya çalışmazlar. Bazıları da atlı gibi geçer. Bir kısmı da koşar bir hızda geçer. Bazıları hızlı adımlarla yürüyor gibi, bazıları normal yürüyüşle geçer. Sırattan en son geçecek olan kişiyi cehennem ateşi yalar, ateş biraz canını yakar. Fakat Cenab-ı Hakk'ın lütfu, bol ihsanı ve rahmetiyle o da sıratı geçer ve cennete girer. Bu son geçen kişiye denilir ki, ne dilersen dile, ne isteğin varsa söyle. Adam bu durum karşısında şöyle der: Ya Rabbi, sen izzet ve şan sahibi bir Rab'sın. Benimle alay mı ediyorsun? Kendisine denilir ki, ne dilersen dile, ne isteğin varsa söyle. Adam dileklerini bitirdikten sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kendisine şöyle der: Bütün dileklerini bir kat fazlasıyla sana veriyorum.